Bunun dışında Memur Sen asli vazifesini de bir hakkın yerine getirmiştir. bir milyon yetmiş dokuz bin kişilik kadrosuyla Memur Sen uluslararası sendikacılık faaliyetlerinde de önemli bir ivme yakalamıştır. yirmi beş ülkeden otuz üç konfederasyonun yer aldığı otuz milyonu aşkın emekçiyi temsil eden Uluslararası Emek Konfederasyonu'nun kuruluşuna öncülük etmiştir. Diğer taraftan aynı zamanda bir sendikacılık mektebi olan genç Memur Sen, geleceğimizin mihmandarı gençlerimizin akademik, sosyal ve kültürel gelişimleri için pek çok çalışmayı hayata geçiriyor. Kadın Komisyonumuz artan asimetrik tehditler karşısında aile kurumuna sahip çıkan faaliyetler gerçekleştiriyor. Daha burada sayamayacağımız nice başarıyı, nice faaliyeti, nice önemli çalışmayı gerçekleştiren Memur Sen'le iftihar ediyoruz. Şunun da bilinmesini arzu ediyorum. Akif İnan ağabeyin, ülkemiz dünyayı kardeş görendir. Gökleri insanın ortak tarlası diyerek rotasını çizdiği Memur Sen, hamuru fikirle, aksiyonla, ahlakla, erdemle ve vicdanla yoğrulmuş bir dava hareketidir. Her birinizi hem ilkeli duruşunuz, hem eşsiz hizmetleriniz, hem de hasbi gayretleriniz için tebrik ediyorum. Prensiplerinizi ve değerlerinizi muhafaza ederek, kurumsal kapasitenizi güçlendirerek yola devam edeceğinize yürekten inanıyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi, güçlenmesi, seksen altı milyon vatandaşımızın daha müreffeh bir ülkede yaşaması için göreve geldiğimiz ilk günden bu yana aşkla, şevkle aralıksız çalışıyoruz. yirmi üç yıllık iktidarımızda Allah'ın yardımı, aziz milletimizin desteğiyle sayısız engelleri aştık. Her alanda çok önemli mesafeler kat ettik. Gerek anayasa, gerekse kanun ve mevzuat düzeyinde yaptığımız düzenlemelerle toplumun tüm kesimlerinin önünü açtık. Kamu hizmetlerinin etkin, hızlı, eşit ve verimli bir şekilde milletimize sunulabilmesi için gerekli tüm tedbirleri aldık. Devletimizin kerim vasfını hiç olmadığı kadar güçlendirdik. Dahası bunu vatandaşlarımıza bizzat hissettirdik. Bizim iktidarımızla birlikte milletimiz uzun yıllar sonra kendine hizmet eden üstenci değil, halkına hizmetkar olmayı şeref bilen bir anlayışla tanıştı. Kamu yönetiminde köklü bir paradigma değişimi yaşandı. Tek parti ve vesayet dönemlerinde devlet ile millet arasına çekilen dikenli telleri birer birer kaldırdık. Cumhuru cumhuriyetle buluşturduk. Devleti milletle kucaklaştırdık. Yine bu süreçte Memur Sen gibi sendikalarımızla diyalog içerisinde kamu görevlilerimizin çok önemli taleplerini hayata geçirdik. Geriye dönüp baktığımızda her birinin önemi bugün daha iyi anlaşılan düzenlemelerle memurlarımızın mali ve sosyal haklarını güçlendirdik. Demokratik haklar konusunda son derece önemli atılımlar gerçekleştirdik. iki bin iki ile iki bin on yılları arasında kamu çalışanlarımıza ilave bir derece verdik. Disiplin cezalarının affedilmesinden disiplin kurullarında sendika temsilcilerinin yer almasına kadar çalışanlarımızın lehine adımlar attık. Aile yardım ödeneğini artırdık. Çocuk yardımlarını güçlendirdik. Engelli yakını olan memurlarımıza tayin kolaylığı getirdik. Refakat izni tanıdık.
Maaş promosyonlarının tamamının kamu görevlilerine ödenmesini sağladık. iki bin on Anayasa referandumu ile kamu görevlilerine toplu sözleşme hakkı getirdik. Toplu sözleşme primlerini toplu sözleşme ikramiyesine dönüştürdük. Emekli memurlarımızın maaş ve ikramiyelerinde ciddi artışlar yaptık. iki bin on bir ve iki bin on üç yıllarında iki yüz seksen bin, iki bin yirmi üçte ise dört yüz altmış bin sözleşmeli personeli kadroya geçirdik. Kardeşlerim, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi bir dönem ülkemizin en temel sorunlarından biri ayrımcılıktı. Kamu görevlilerimiz sırf inançlarını yaşamaya çalıştıkları için fişleniyor, baskıya maruz kalıyorlardı. Sadece dinini hayatına tatbik ettiği için irticacı, gerici, tarikatçı, yobaz denilerek tahkir ediyorlardı. Selamun aleyküm diyenler, elhamdülillah diyenler, namaz kılanlar, hacca gidenler, oruç tutanlar bilhassa belli dönemlerde hor görüldü. Çalıştıkları kurumlarda psikolojik baskıya muhatap oldu. On yıllar boyunca özellikle bürokraside ideolojik bir kast sistemi. Bunun konuşulmasını, tartışılmasını asla istemediler. Kendi klanları, kendi hizipleri dışında kimseye hayat hakkı tanımadılar. Millete bidon kafalı dediler. Göbeğini kaşıyan adam dediler. Bizim burada edebimizin el vermeyeceği ifadelerle insanımıza hakaret ettiler. Evet, bunların hepsini ve çok daha fazlasını sizlerle birlikte gördük. Baskının her türlüsünü iliklerimize kadar yine sizlerle beraber yaşadık. Milletin iradesine ve demokrasimize vurulan zincirleri de siz memur senli kardeşlerimle birlikte parçaladık. Hamdolsun azgın azınlığın sessiz çoğunluğa hayat tarzı dayattığı, baskı uyguladığı, parmak salladığı o karanlık günler artık geride kaldı.
Hac farizasını yerine getirmek isteyen kamu çalışanlarımıza ücretsiz izin hakkı tanıdık. Cuma namazı vaktini ihtiva eden izin düzenlemesini uygulamaya aldık. Başörtüsüne yönelik faşizan, yasakçı uygulamalara son verdik. Bugün kadınlar hiçbir kısıtlama olmadan tüm kamu kurumlarında özgürce çalışabiliyorlar. Milletin oylarıyla meclise başörtüsüyle girdiği için hanım kardeşlerimize kürsüden had bildirildiği, gazete köşelerinden iffetlerine ahlaksızca dil uzatıldığı karanlık günlerden bugün başörtülü hakimlerin, savcıların, valilerin, büyükelçilerin, siyasetçilerin, bakanların olduğu günlere geldi. Ha, hedefimiz uğruna bedel ödeyerek elde ettiğimiz bütün bu kazanımların yeni anayasada daha sağlam bir güvenceye kavuşturulmasıdır. Zaman zaman şahit olduğumuz hadsizliklerin, küstahlıkların, insanımızın en temel haklarını kullanmasından duyulan tahammülsüzlüklerin önünü ancak bu şekilde tamamen kesebiliriz. Bizden sonraki nesillerin bizim yaşadıklarımızı yaşamamaları için başörtüsünden, sakalından, sarığından, çarşafından dolayı kimsenin ötekileştirilmediği bir iklimi bu ülkede tesis ve tahkim etmek durumundayız. Sağ olun. Bizim hepimizin varlık gayesi işte budur. Geride bırakacağımız en büyük miras böyle bir Türkiye olacaktır.
Ülkemizi yeni, sivil ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşturma mücadelemize vereceğiniz desteği bu bakımdan çok önemli buluyorum. Memur Sen'den Cumhur İttifakı olarak başlatıp bir devlet projesi olarak yürüttüğümüz terörsüz Türkiye girişimimize de katkı sunmasını, bu hayırlı süreci samimiyetle sahiplenmesini bekliyorum. Aziz kardeşlerim, yasaklarla mücadelenin yanı sıra özlük haklarıyla ilgili de önemli adımlar attık. Kamu görevlileri dahil tüm çalışanlarımızın ücretlerinde asgari ücret tutarı kadar gelir vergisi muafiyeti getirdik. beş milyon üç yüz bin kişiyi kapsayan ek gösterge düzenlemesini hayata geçirdik. Ana muhalefetin Anayasa Mahkemesi'ne götürerek iptal ettirdiği toplu sözleşme ikramiyesi için yeni bir düzenleme yaparak bu ikramiyenin sendika üyesi tüm kamu görevlilerimize ödenmesini temin ettik. Kısa süre önce üniversite idari personelinin yer değişikliği çalışmasını başarıyla tamamlayarak yürürlüğe aldık. Kamuda sendika bilincini yaygınlaştırdık. Bakınız, iki bin ikide kamu görevlilerinin sendikalaşma oranı yüzde kırk yedi virgül doksan dörttü. Bu oran iki bin yirmi dört yılında yüzde yetmiş beş virgül on sekize çıktı. iki bin iki yılında altı yüz elli bin yedi yüz yetmiş olan sendika üye sayısı bugün iki milyon iki yüz elli bir bine yükseldi. yirmi üç yıl önce sendika kırk dört sendika varken bugün iki yüz seksen altı sendikamız mevcut. Özetin özeti mahiyetindeki bu tablo bizim kamu sendikacılığının gelişip büyümesine verdiğimiz önemi çok net biçimde ortaya koyuyor. Burada şu hususu da ifade etmek isterim. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yaptığımız zamlarla en düşük devlet memuru maaşını kırk üç bin yedi yüz yirmi altı liraya ulaştırdık. Bu artışla birlikte iki bin ikiden bu yana en düşük memur maaşındaki reel artış yüzde iki yüz altmış altıya yükseldi.
Şimdi önümüzde yeni bir toplu sözleşme dönemi var. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayacak sekizinci dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri inşallah Ağustos ayında başlayacak. Bu görüşmelerde sendikaların taleplerini can kulağıyla dinleyecek, gerçekleri gözetecek, ekonomimizin imkanlarıyla kamu çalışanlarımızın refahını dengeleyen bir yol haritası çizmeye özen göstereceğiz. Şunu tüm samimiyetimle vurgulamak arzusundayım. yirmi üç yılda kamu çalışanlarımız için verdiğimiz mücadele, attığımız adımlar, hayata geçirdiğimiz reformlar ortadadır. Türk ekonomisi büyüdükçe bundan ortaya çıkan katma değerin toplumun tüm kesimlerine adaletli bir şekilde yayılmasını sağladık. Üreticilerimiz, çiftçilerimiz, emekçilerimiz, sanayicilerimiz gibi kamu görevlilerimizin de haklarını layıkıyla korumak, şartlarını iyileştirmek, onları enflasyona ezdirmemek bizim asli vazifemizdir. Şimdiye kadar kamu görevlilerimizin sosyal, mali ve özlük haklarını nasıl geliştirdiysek yeni dönem toplu sözleşme sürecinde de inşallah aynı prensiple hareket edeceğiz. Şimdi değerli kardeşlerim, siz de bölgemizde ve dünyada olup bitenleri yakından takip ediyorsunuz. Türkiye olarak bir yandan toplam faturası yüz milyar doları aşan altı Şubat depremlerinin yaralarını sarmak için mücadele ediyor. Diğer yandan da bölgemizdeki çatışmaları ve krizleri suhuletle yönetmeye çalışıyoruz. Üç buçuk yılını tamamlayan Rusya-Ukrayna savaşının ülkemize sirayet etmesine izin vermedik. yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri devam eden Gazze soykırımında İsrail'e karşı en net duruşu sergileyen ülkelerden biri oldu.
Soykırımcı İsrail ile tüm ticari işlemleri durdurarak toplamda dokuz milyar doları bulan bir rakamdan sarfı nazar ettik. Ana muhalefet partisi Filistin direnişine terör çamuru atarken biz Gazze'li kardeşlerimizin yanında dimdik durduk. Son olarak İsrail ve destekçilerinin komşumuz İran'a yönelik saldırılarının daha büyük bir felakete dönüşmemesi için yoğun çaba harcıyoruz. İran'ın egemenliğine ve bölgemizin güvenliğine yönelik saldırıları kimden gelirse gelsin asla tasvip etmiyor, tepkimizi de açıkça ortaya koyuyoruz. Hafta sonu İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi'nin elli birinci oturumuna İstanbul'da iki gün boyunca ev sahipliği yaptık. Yarın NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Lahey'e gidiyoruz. Gerek biz, gerek Dışişleri Bakanımız, gerekse diğer arkadaşlarımız telafisi mümkün olmayan acılar yaşanmaması için seferber olmuş durumdayız. Hep beraber ülkemizi dalga boyu sürekli yükselen fırtınalı sulardan bir an önce sakin sulara ulaştırmanın derdindeyiz. Günübirlik politikalarla değil, dağın arkasındaki tehlikeleri gören, bunlara erkenden tedbir alan uzun erimli bir bakış açısıyla hareket ediyoruz. Milletimiz gönlünü ferah tutsun. seksen altı milyonun kılına zarar gelmemesi için ne yapılması gerekiyorsa onu yaptık. Onu yapacağız ve yapıyoruz. Tüm bu sıkıntılara rağmen son iki yıldır kararlılıkla uyguladığımız ekonomi programımızın olumlu neticelerini hamdolsun almaya başladık. Enflasyon hedeflerimiz gerçekleştikçe inşallah alım gücündeki artış daha fazla hissedilecek. Bunun da kazananı seksen altı milyonun tamamı olacak.
Kısa vadeli hesaplar bu ülkeye her zaman kaybettirmiştir. Popülizm bu millete geçmişte çok ağır faturalar yüklemiştir. Seçim meydanlarında bol keseden atıp tutup şimdi belediye işçilerini kapı dışarı edenlerin kışkırtmalarına prim vermiyoruz. Dikkat ederseniz bir tarafta İsrail ve ortakları komşumuz İran'a saldırıyor, diğer tarafta ana muhalefet partisinin genel başkanı yeniden gündeme getirdiği sorumsuz boykot listeleriyle Türk ekonomisine ve milli markalara alenen darbe vurmaya çalışıyor. Belediyeler üzerinden iş dünyasını, esnafı, tüccarı haraca bağlamış üç beş yan kesiciyi korumak adına utanmadan milletin ekmeğiyle oynuyor. Kimse kusura bakmasın. Çevremiz ateş çemberiyle sarılıyken böyle bir dönemde çıkıp yeni boykot listeleriyle istihdam sağlayan milli markaları hedef göstermek gaflet değilse ekonomiye savaş açmak demektir. Dünyayı takip eden, ülkesini seven, milletine karşı mesuliyet duygusu olan hiç kimse bu derece şuursuz, bu derece keyfi hareket edemez. Aslında biz bunların derdinin asla kamu görevlilerimizin ve işçilerimizin hakları olmadığını geçmişte defalarca gördük. Kimseyi işten çıkarmayacağız dediler. Ellerine fırsat geçince on binlerce emekçiyi zerre acımadan kapının önüne koydular. Bugün de yandaşlarını zengin etmek, milletten çaldıklarıyla para kuleleri dikmek, ona buna hakaret etmeleri için milletin parasıyla troll orduları kurmak dışında hiçbir amaçlarının olmadığını çok iyi biliyoruz. Bırakın bizlere akıl vermeyi, normal şartlarda milletin içine çıkamayacak şahısların bizi çekmek istediği tuzağa asla düşmeyeceğiz. Doğru bildiğimiz yolda emin adımlarla yürümeyi sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, malumunuz kamuda çalışan yaklaşık altı yüz bin işçimizin toplu sözleşme süreçleri devam ediyor.
Bu kardeşlerimizin kahir ekseriyeti taşeron işçilikten kadroya aldığımız emekçilerimizden oluşuyor. Burada da hakkaniyetli ve rasyonel bir sonuca ulaşacağına inanıyorum. Son olarak çeşitli mağduriyetlere yol açan koruyucu giyim ve donanım konusunda yaşanan sorunu da inşallah çözüyoruz. Geçen hafta bununla ilgili kanun teklifimiz AK Parti grubumuz tarafından Meclis Başkanlığımıza sunuldu. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu düşüncelerle Memur Sen'in otuzuncu yılının ülkemiz, milletimiz, sendikalarımız ve kamu çalışanlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Memur Sen ailesinin hizmetle, mücadeleyle, başarıyla dolu daha nice otuz yıllara erişmesini temenni ediyorum. Mehmet Akif İnan başta olmak üzere bu çatı altında ülkesine ve milletine hizmet etmiş tüm büyüklerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ali Yalçın kardeşime ve yönetimine bu güzel buluşma için tekrar teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rabbim muhabbetimizi artırsın. Dayanışmamızı, kardeşliğimizi daim kılsın. Yeniden görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zatı devletlerini yüksek müsaadelerinizle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdimi için günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha alkışlarınızla Memur Sen Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'ı sahneye davet ediyoruz ve refakat etmek üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hediyemizin içeriğini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza bilgisini paylaşmak isteriz. Bu hediyemiz Memur Sen'in geçmişten bu